Hoş geldiniz. Her akşam çok tuhaf rüyalar görüyorum. Hala Cenk bulundu. Yüzümde bir maske var. Nefes alışverişlerimi hissedebiliyorum. Karanlık onlarla aramızda bir duvar gibiydi ve biz bu duvarın arkasından nal seslerini duyabiliyorduk. Gün ışığında gizlenip geceleri yol alarak İsfandiyar'a ulaştık. Oradan da bir gemiye bindik. Sonra bir ara sokağa giriyoruz. Sokakta her şey masmavi. Havada güneş var ama yer yer yağmur çiseliyor. Yavaş yavaş hızlanıyoruz adımlar. Yağmur da giderek hızlanıyor. Dolu dizgin gidiyoruz. Sırılsıklam oluyoruz. Aniden duruyoruz.